Seyirciler, malzeme listesi ekrana gelecek. Domatesi, kabağı, e, kırmızı biber, köy biberi, soğan hepsi doğrandı. Görüyoruz orada.
Ben bu arada sizin sizden domates doğrama taktiğinizi çaldım. Ben
Çalır.
Ben göremedim.
çünkü hiç böyle küp küp doğramıyor, doğrayamıyorum.
Do e, kabuğunun üzerinden doğramaya çalışırsanız hep ezilirler.
Genellikle büyük büyük oluyor. Evet.
Şimdi listeyi o zaman Özlem Hanım okusun. Çünkü e, pideyi kendileri yapacaklar.
Evet. Kabaklı tavuklu pide. dört su bardağı un, yarım paket yaş maya, tuz, su. Üzeri için bir kabak, iki soğan, iki kırmızı biber, iki köy biberi, bir tutam maydanoz ve iki domates.
Efendim devam ediyor. üç yüz gram.
Domatesleri doğruyoruz, kabakları doğruyoruz, soğanları doğradık. Ee, şimdi unumuzu da alıyoruz.
Hamur yapacaksınız. Hamur geliyorum.
Ben pek anlatamadım. <laughs> Ben yemek sunamayacağım.
Geliyorum, geliyorum.
<laughs>
Geliyorum efendim. Eldiveninizi giydiniz mi?
Evet, unumu alıyorum.
Tamam, hazır mısınız?
Unumuzun içinde yaş maya var, değil mi?
O yaşmayı bir alalım şöyle şuraya.
Evet.
Tamam, onu dökün lütfen oraya.
Yaş buraya döküyorum.
Döküyoruz. Ya Allah ya Bismillah. Ev usulü pide yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ortasını havuz açalım lütfen.
Evet.
Büyük, kocaman bir havuz.
Açıyorum bir havuz.
Büyük bir havuz olsun.
Yüksek mi? <laughs>
Tamam, iyi. Havuz iyi. Havuzda duralım. Sonrasında e, kenarlarına tuzunu verelim.
Evet.
Şöyle kenarlara tuzu verildi. Bekliyoruz şimdi.
Evet.
Ortaya önce ılık su dökeceğiz.
Su.
Parmağınızı uzatın, dökeyim de sıcak mı değil mi? Yanarsa bir parmağınız yansın diye diyorum.
Ha, hepsi yanmasın.
Hepsi yanmasın.
Yok.
İyi mi?
İyi. Ilık, ılık, evet.
Dayanabilecek usta. Tamam o zaman şöyle havuza biraz su dökelim.
<laughs> Yüzesim geldi.
Tamam.
<laughs>
Şimdi önce yavaş yavaş un almayı.
Ah pardon, özür, özür, özür.
Almayı, un almayı. Orada sevgiyle yavaş yavaş
Tabii ki.
Kenarlara doğru açılacak efendim.
e, mayayı eritin.
Ha, evet.
Sevda Hanım, burası sizin efendim. Onları onun içine döküyorsunuz hepsini.
Buyurunuz efendim. Tamam.
Bunu da alıyorsunuz. Bir maydanoz doğramadım, oraya maydanoz doğrayacağım. Şimdi havuzu yavaş yavaş genişletirken e, tam bu noktada böyle e, bir uzun hava hemen attırıyorsunuz orada.
Evet. Evet. Uzun hava.
Heh.
<laughs> Ama ben uzun hava bilmem ki.
Olsun, kısa hava olsun o zaman.
<laughs> Ne okusam acaba?
Arabesk olsun. Ne, bir dört halk müziği olsun, bir dörtlük olsun da istediğinizden olsun.
Halk müziği okuyayım o zaman. Evet. Evet. Biraz sonra yine okurum arabesk. Şu anda aklıma gelmedi.
Tabii. Tamam.
Ani olduğu için.
Ben şey yapabiliyorum, değiştiriler yapıyorum.
Sahnede biz...
Bunları karıştırıyorum
Tabii
Ya o zaman
değil mi?
eğer hazırsanız.
beraber beraber söyleyelim usta.
Efendim e, benimki çok müsait değil şey. Ses tellerim e, Kars'a gitti geldi ya, bir anda hava değişimi şey yaptı, çarptı beni.
Ben de sizin için e, yolculuk yaptım, geldim ve İzmir'den.
Nereden geldiniz? İzmir'den.
Evet.
Ege'den.
Evet.
Selam olsun İzmir'e.
Evet. Çok güzel.
Şimdi İzmir'den geldiniz. Bize de İzmir'den gelen zeytinyağından az sonra dökeceğim oranın içerisine, biliyor musunuz?
O.
Tamam, bunları karıştırıyorum değil mi ustam?
Evet. Az sonra siz karıştırın yavaş yavaş.
Peki.
Geliyorum.
Of of.
Siz hazırız dediğinizde biz sessizliğe geçeriz bir dörtlü için.
Aa, beni bekliyorsun. Ben düşünüyorum acaba ne okusam diye.
Evet. Olur. Siz bilirsiniz.
Bana bir, bir iki dakika.
Daha var.
Hatta bir otuz dakika bir müsaade.
otuz dakika veriyoruz. Tamam. otuz dakikalık süremiz başladı. Sevgili seyirciler, tavuk butlar. Efendim derisi alındı, kemi, kemiğinden ayrıldı. Sonrasında sevgili seyirciler minik minik doğrandı. Rengi biraz açık oldu. Üstüne bir kaşık salçası da oldu. Şöyle alayım.
Bunu da böyle karıştırıyorum.
Tezgahtaki kabakları da alalım lütfen. Kabak kalmasın, çok kıymetli bir nimet. Güzel. Şimdi efendim burada sevgili seyirciler baharat bölümüyle gidelim oraya öncelikle. Tuzunu, karabiberini ekleyelim. Sizin Sevda Hanım oyunculuğu nasıl başladınız efendim?
Efendim, <laughs> benim çok daldan dala kondum aslında ben <laughs> çalışma hayatında.
Şöyle ben tuzunu ek. Ya nasıl yani biraz
Ama tabii böyle bir oyunculuk
yani e, konservatuvar mı?
yok. Konservatuvara gitmedim. Dondurdum onu. Ee, Sadri Alışık okulundan özel ders aldım. İki sene kadar.
Evet.
Sonra tiyatrolarında yer aldık. Sonrasında böyle bir e, arka sıradakilere başladım. O da çok güzel devam etti. Bir beş sene. yüz doksan beş bölüm.
yüz doksan beş bölüm.
Evet, her hafta.
Maşallah maşallah. Büyük bir başarı.
Şimdi de gönlümdeki aslanı bekliyorum. <laughs> Dizi, dizi projesinde.
Şu an tam şu an e, ne yapıyorsunuz? Var mı şu anda oyun?
Yani şu an dediğim gibi ya birkaç görüşme var ama onlar sezon dönemine, Eylül'de çünkü bizim başlıyor sezonumuz.
Evet. Şu an görüşme dönemi Elif.
Aynen.
Tamam. Hadi hayırlısı diyelim.
Var iki tane çok güzel proje.
Allah hayırlı neticeler nasip etsin.
İnşallah.
Şimdi e, Özlem Hanım İzmir'den geldi. Biz de Ege'den gelen zeytinyağımız ile kabaklı, tavuklu pidenin iç harcını hazırlarken zeytinyağını da veriyoruz içerisine.
Süper. Evet. Allah'ım bize o kadar çok güzellikler vermiş ki tabii bunun değerini bilebilirsek.
İnşallah bilenlerden oluruz inşallah.
Tabii ki, tabii ki.
Temennimiz, duamız o yönde sevgili kardeşler. Hamuru gördünüz, merdaneleri alıyorsunuz.
Evet.
Jet hızıyla efendim Karadeniz kızı ve Adana kızı merdane şovu yapmak üzere hazırlar.
O, o benim nereden? Geç bakayım oraya.
Buyurun. Siz hazırsanız üç dakika müziğimiz var değil mi arkadaşlar? Se- seste kim var arkadaşlarımızdan?
Şimdi ben bunu, bunu böyle açıyor muydum?
Bir, e, arkadaşlar şimdi bir, birazdan bir müzik gelecek.
Ustam ben.
Oh!
E, o müzik eşliğinde jet hızıyla hamurları açacaksınız inşallah.
Ama bir dakika ya, olmadı şimdi bu.
<laughs>
Ne, ne istedin? Niye olmadı? Un vereyim. Un, biraz un getireyim.
<laughs>
Bir dakika. Ee,
Şöyle biraz elimle açayım.
Oo, hamur açma işi yaş oldu ustam.
Aa, misafirlerimiz gelmiş.
hadi bakalım. Bunu bırak. Bu, burası böyle kalmış.
Ustam.
Bunu bırakalım. Bundan devam edelim. Hadi. Haydi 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 haydi.
Ustam.
Son iki dakika elli saniye.
Bravo.
Tempo yükseldi.
iki dakika kırk saniye.
Tam sizi şöyle alayım bu tarafa doğru Sevda Hanım. Bak şöyle, heh, şöyle alayım.
Geldim.
Tam şuraya geçin.
Hı.
Heh, tamam.
Karşıya.
Son iki dakika otuz saniye.
Siz de böyle alayım Özlem Hanım. Özlem Hanım.
Efendim.
Sizi de şöyle alayım, ben de buradan harçlarını koyayım.
Tamam.
Güzel. Çok iyi gidiyorsunuz, ben böyle bir şey görmedim.
iki dakika yirmi saniye.
Ah!
Son iki dakika on saniye.
Aa, ama olmadı ya.
Ha gayret, ha gayret.
Peki o zaman. Ustam şunu.
Enlerini bonlar, boylarını iyi ayarlayın.
Son iki dakika.
Enlerini boylarını iyi ayarlayın arkadaşlar. Heh, hadi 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 hadi.
Son bir dakika elli saniye.
Verin bana.
Son bir dakika kırk saniye.
Ha gayret. Çok güzel.
Son bir dakika otuz saniye.
Gerçekten.
İyi gidiyorsunuz arkadaşlar.
Ben hiç iyi gittiğimi zannetmiyorum orada.
bir dakika yirmi saniye.
Tempo tempo tempo.
bir dakika on saniye.
Verin bana, verin bana. Ben bunları büyüteyim, siz de devam edin.
Ustam şunu da ben verdim sana.
Hadi son iki tane kaldı arkadaşlar. Son iki tane kaldı.
Son bir dakika.
Son bir dakika.
Son elli saniye.
Haydi son elli. Ver ver ver. Onu bana ver. Tamam. Siz bunu alın.
Hı hı.
Son kırk saniye.
Ay bu saniyeler beni mahvetti.
Ha gayret.
Son otuz saniye.
Son otuz.
Yok.
Hadi son otuz. Bitiriyoruz ha gayret. Hadi. Daha hızlı, daha hızlı.
Son yirmi saniye. Son on beş saniye. Son on saniye. Son beş saniye.
Ah. Ne yapacaktık biz bu kadar saniye?
Geçmiş olsun.
Ay hepsini bana bıraktılar yemin ederim. <laughs> Hepsini ben yaptım. Bakın saçım başım dağıldı.
Efendim e, aslında çok mücadele ettiler.
Saçım başım.
E, fakat uzun zamandır merdane ile hamur açmadıkları ortaya çıktı.
Uzun zamandır ustam ben ilk defa açıyorum.
Ustam aşk olsun bana da mı aynı şeyi söylüyorsun?
Ki estağfurullah şey <laughs> en son ne zaman hamur açmıştın?
Aşk olsun ya. Siz şahitsiniz değil mi? Bakın hepsini ben <laughs> yaptım.
Ya Özlem Hanım'ı terlettik ama işte bazen insan bazen ne kadar acımasız olabiliyor.
Bakın ben nasıl terledim.
İşte bu biz siz aslında sizin sabrınızı ölçmekti.
Bize gelen lütfen hamur işleri istemesin. <laughs> Lütfen.
Ben ilk defa açıyorum. Peki ben ne yapacağım?
Ya da ya da gelen hamur işleri bilerek gelsin.
Ya biz tamam.
<laughs>
O da olabilir. Yani illa da e, e, sanatın içinden gelsin demezseniz şimdi dinlendiriyorum.
Değil mi? Ustam siz evde yemek yapıyor musunuz? Çok merak ediyorum.
Yok yani e, yani aşçıdır tamam yemekleri yapar biz, ben bunu almalıyım diye derseniz orada yanılırsınız, sakın
Ya. Değil mi?
Ama bir şey söyleyeceğim.
öyle bir adaya düşmeyin diye söyleyeyim.
Bir erkeğin de gerçekten böyle mutfağa girip arada sırada da olsa.
Ma- man- mangal
Jest yapması lazım değil mi?
Evet.
yapsın yeter.
Ay
<laughs> Havası
Mangal.
mangal, mangal değil.
yeter. <laughs>
Doğru, yapar yapar mangal yaparlar. Şimdi sevgili seyirciler hamurlarımız açılıyor. Bitmek üzere artık. Ee, harcımızı paylaşacağım. Misafirlerimiz nereden geliyor arkadaşlar? Efendim? Gambiya'dan.
Vay.
Hoş geldiniz.
Hello, you welcome.
Üniversite rektörü gel. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hello.
Hoş geldiniz. Evet, gördük, şimdi sıra pidelerde. Efendim e, Sevda Hanım ve Özlem Hanım çok güzel pide hazırladılar. Elleriniz kollarınız dert görmesin.
Amin.
Bu pideler ev usulü pidelerdir efendim.
Siz de bize bu şansı verdiğiniz için.